Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Balta. Bugün CraftRise'de Bedwars oynayacağız ve yanımda Fırat var. Fırat'la beraber güzel bir challenge deneyeceğiz. Fırat kendi yatağında, ben de kendi yatağımda, kendi takım yerimizde, bölgemizde yataksız bir şekilde oyun kazanmaya çalışacağız. Hoş geldin Fırat.
Hoş buldum abi.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki dört beş gündür video atamıyorum ve bunun için de sizlerden güzel bir like bekliyor olacağım. Burada Fırat varmış, o yüzden Fırat'a gitmeyeceğim çünkü oyun biraz daha kolay hale gelsin. Çünkü biliyorsunuz video çekmek gerçekten zor oluyor. Hele hele yatağınız yoksa zaten baya kötü oluyor. Şimdiden söyledim.
A!
Arkadaşlar bu arada kullanmış olduğum Texture Pack Discord sunucumuzda mevcuttur. Abone rolü alaraktan da Discord sunucumuzda bunları yaparaktan da packlere erişebilirsiniz. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Ve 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 en güzeli kanalımızın para kazanması açıldı. Yani şu anda isterseniz kanalın katıl üyeliğini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Katıl almak isteyen varsa, destek vermek isteyen varsa katılı alabilir. Güzel mi güzel ayrıcalıklar mevcut zaten. Elimden geldiğince sizleri düşünerekten yapmaya çalıştım.
Bir de like like mı abi?
Efendim Fırat?
Abi bir de videoya like atsınlar, yorum atsınlar, kanala abone <unintelligible>
Abi bu videoya <clears throat> harbi dediğin gibi haklısın bu arada. Bu videoya güzel bir like ve yorum atmayı, ek olarak da kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve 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 bakalım kaç like istenebilir. Arkadaşlar bu videoya sizlerden güzel bir şekilde iki yüz yirmi like istiyorum. Çünkü iki yüz like istiyorum ve bunu yapabiliyorsunuz.
Az. Az. Ben baltacıkların bu sefer yaklaşık bir üç yüz on üç yüz on beş like'ı göreceğini düşünüyorum abi.
Az mı? Ya dediğin gibi haklısın aslında, bak üç yüzü falan görebiliriz. Çünkü şunu fark ettim, yaklaşık beş yüz, belki de beş yüzü geçmiştir. Baltacık rollerimiz var ve arkadaşlarımız olabildiğince her zaman Discord'da aktif oluyor. Bu yüzden de gerçekten sizlerin bir like ve yorum atmasını, özellikle abone olmasını istiyorum. Çünkü sizler ne kadar bana destek verirseniz ben de sizlere o kadar destek veririm. Şimdi ben şu sarıya bir gitsem iyi olacak. Sen öldün mü Fırat bu arada?
Abi ben başta, ııı, düştüm abi.
Sen düştün. Oo işte bak o sıkıntı beni benden alıyor ya. Umarım sarıda, sarıya karşı ölmem.
Abi ben şeyi fark ettim.
Bakalım bakalım. Hmm.
Bu mesela şey, biri diamond'larla protection aldığı zaman, koruma aldığı zaman setine sekmiyor. Sekmemeye başlıyor. Yani bu niye böyle bir şey var? Neden? Bu arada üzerine atlayabilir o senin. Atladı hatta.
Ya bunun niye olduğunu bilmiyorum. Ve inan bilsem zaten şey yapardım ya. Bu arada hitler gerçekten sıkıntılı bir hale gelmiş. Umarım pekleri craftrise en yakın zamanda düzeltir. Çünkü gerçekten arkadaşlar illet bir hale geldi. Oynayamıyoruz. Jitter'ın artık bir önemi kalmamış gibi. Fırat'ın dediğinde de Fırat haklısın gerçekten. Sek, sekmiyorlar ama koruma aldığın zaman sekmiyorsun. Ama kılıcınla iki defa vurduğun zaman da hayvani bir şekilde sekiyorsun. Yani jitter'ın bir önemi kalmamış. Ve de gelişmek tamamıyla hani gereksiz zorlu hale gelmiş. Tabii ki de burada CraftRise'ı kötülemiyorum. Sadece eleştirilerimi sunuyorum. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir hal arkadaşlar. Ben sizlere hem eğlenip hem de içerikler üretmeye çalışıyorum ama gerçekten çok zor. Yani benim Iron Man pek videomda görmüşsünüzdür. Bizim Arda hayvani bir şekilde bana vuruyordu. Hatta dakikasını şu an e, atarım ekrana, koyarım ekrana, görüyorsunuzdur şu anda. O bu videodan sonra orayı bir izleyip bakın. Abi uzaktan vuruyor. Böyle bir şey olmaz olsun. Bence düzeltilir. CraftRise'ın bunu düzeltebileceğine eminim. Ama tabii zaman isteyen bir şey. Çünkü şu an hileleri falan engellemeye çalışıyorlar. Umarım en kısa zamanda Düzeltirler. Fırat sen bir buçuk izlendin ha.
Abi
İşte, lan ne yapacaksın sen böyle?
Abi ben bir buçuk izlendim ve hani şöyle sen can canlı yayın açıyorsun, orada bana destek veriyorsun, hani beni ben de arkadaşlara birtakım çekiliş yaptığım için beni de açıklama kısmına koyuyorsun genel olarak ve senden birtakım destek alıyorum ve o C S G O videosu senden gram destek almadan gerçekleşti.
Hı hı. Evet çünkü ben o gün ya şey yapmadım ya ben yayın açmadım ya bir şey oldu.
Yayın açmadın, evde yoktun.
<clears throat> Evet ben anneannemlere gitmiştim çünkü zaten biliyorsunuz ben ilk defa depo video yaptım.
Soldan devam.
Oradan sadece Fırat'ların videolarını falan izledim. Nerede Fırat?
Bu şey m morla turuncu mor turuncunun base'inde falan olması lazım.
Aha. Mor aha buldum tamam.
Kendi base'ine ken kendi base'inde kendi base'inde sağında, sağdan gideceksin.
O zaman hemen bir görünmezlik. Dümdüz gideceğim şu an değil mi?
Aynen oradan devam. Tam karşına gelecek.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Bekle o yol yapsın sana ya da sen atla direkt.
Hmm.
O!
Ananı. Görüşürüz.
Çok iyi.
Tamam çok güzel ama bu biraz kısa sürdü. Niye anlamadım. Gençler bakalım kaç dakika? beş dakika sürmüş. Sizlerle bir... Neydi lan? Neydi oğlum? Heh, bir part daha bayağıdır oynamayalı uzun zaman olmuş. Bir part daha girelim. Girelim mi?
Hı hı.
Onun... Uh, korktum oğlum, ne yapıyorsun? Evet.
Su.
İkinci partla devam. İkinci parttan herkese selam. Umarım bu part da güzel bir şekilde geçer. Evet, evet gerçeğim. <laughs> Evet ben baltayım. Abi normalde bu kadar sesli olamıyorum. Bunun farkındasınızdır. Evde kimse olmadığı için bu kadar rahatım. Bir komşunun da gelip bana sen ses yapıyorsun diyemez. Niye? Çünkü
Biz Mamaklıyız kardeş.
sabahtan akşama kadar stüdyoma geleceksin de diye şarkı falan açıyorlar. Bayağı illet bir şey.
Abi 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 ekran kartını biliyorum. Söylersen inanacağım. Chat'e ekran kartını yazsana.
R X altı bin altı yüz, R X beş yüz altmış.
Ama yanlış yaz, yanlış yaz, yanlış yaz, yanlış yaz, yanlış.
<laughs> Öyle bir ekran kartı var mı lan acaba? İnandım mı şimdi diyeyim? İnandın mı şimdi? Tabi yazamadık da. Kim bu? Y- yapmayacağım yapmayacağım hadi görüşürüz.
Ben yapacağım. <chuckles>
<laughs> Git gelme lan gelme. Hızlıca bir adımımıza.
Ananı!
E, ne oldu lan? Oğlum yol bile yapamıyorsun yol. Gelme bana. Ya, şaka yaptım.
Abi seni izlemek daha çok sarıyor.
Beni izlemek daha mı çok sarıyor?
Evet, iz izlemek sarıyor. O yüzden atlıyorum yani yoksa niye yol yapamıyorum orada?
Hmm, eğer siz baltacıklar siz de aynı şeyi düşünüyorsanız bu videoya like ve yorum atmayı, ek olaraktan da bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gördün mü? Bak nasıl hemen reklamı çaktım.
Kulağım kaşındı.
Arkadaşlar ben R X altı bin altı yüz elli X T kullanıyorum. Yani altı bin altı yüz elli. altmış değil yani altı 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 yok. Gri var mı? Var. Tamam. Mavi. Ben neyim abi?
Ya abi bu arada bu arada kulaklarımı çınlattılar abi. Eee, şöyle, eee, şu an kullanmış olduğun texture pack'i nerede bulabilirler abi?
Ee, söylemiştim ama Discord sunucumuzun abone rol kısmında abone rol alaraktan bulama...
Öyle abi.
Alabilirler.
Bu videoda söylemedin abi. <chuckles>
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum.
Abi texture pack açıklamada, her şey açıklamada. Yani çekilişler var şu anda Discord'da. Gelmeyi unutmayın. Ne kadar fazla insan gelirse bizim için o kadar iyi olur. Çünkü beraber oyun oynuyoruz. Hatta bugün yeminim, yemin dahi edebilirim ki sese girdim. Birkaç arkadaş vardı Fırat. Bunlar konuşuyor, tamam mı?
Evet.
Arkadaş falan olmuşlar. Çocuk diyor ki çıkmam gerekiyor diyor. Ben geldiğimde yine oynarız. Ekliyorum seni falan diyor. Ben de susmuşum orada bekliyorum. Bir anda aa Balta abi geldi falan diye böyle sevinmeye falan başladı. Ben ondan daha fazla seviniyorum ama. Sonra oyun falan girdik.
Ya aynı bende de aynı şekilde oluyor var ya.
Takıldık öyle.
Böyle şey. Bu arada o da şey, o da challenge yapıyormuş abi. Turkuaz da challenge yapıyormuş.
Oo, üzgünüm Bendemik. Buradan Bendemik'e selam.
Senin hesabında oyuna giriyorum, çocuklar şaşırıyor falan böyle. Arada senin hesapta oynuyorum ya.
Hı hı.
Veriyorsun, oynuyorum. Çok da zevkli oluyor.
Çok güzel.
Herkes Balta abi Balta abi falan yazıyor. Diyorum Balta abinizi yedim. <chuckles>
<laughs> Bunu en son bir arkadaş söylemişti. Sonrasında <laughs> bunu e, zamanında ben yayınlara ilk başladığım zamanlarda birisi Balta abinizi yedim falan diyordu böyle. Ondan sonra ben çekiliş yapıyordum. Çekilişe geldi. Bir de üstüne çekilişe kazandı. Hani bana Balta abinizi yedim diye laf eden adama R C verdim ben.
Ya bu arada bir de şöyle bir şey var. Bir tane arkadaş R C kazanmış Discord'daki çekilişten. Ben onu attım. Ama hani maalesef ki şey olmamış yani. Çocuğa gitmesini gidip geri şey olmuş R C. Hani geri gitmiş.
Oh, oh, oh.
Hani bu CraftRise'ın bir hatası mı nesi bilmiyorum ama yani onu düzeltilmesi lazım acilen bence.
Şimdi şöyle bir şey var. Bunun hakkında ben anlatayım sana Fırat. Normalde o tarz durumlarda senin gidip şey etmen lazım. Elmas kılıç değil mi? Tamam, çok anlamadım çünkü. Arkadaşlar sizlere de baştan söyleyeyim. Olur da R C yüklediniz veya R C gelmedi mi? Şöyle bir durum var. Bildiğim kadarıyla ki evet bu doğru. Mailde, yani sizin mailinize satın alma geçmişiniz gözüküyor. Yani olur da böyle bir durumda para verip de R C'yi almadıysanız bazı sabah saatlerinde falan olmayabiliyor. Saat sekiz veya sekiz buçuktan sonra ödemeler oluyor. Hamza'ya buradan selam. Bitecek zaten, ben anlatayım. Hamza gelsin, ortadayım diyelim ve bitirelim. Şöyle arkadaşlar, eğer olur da saatler sürmesine rağmen R C gelmiyorsa bilin ki orada bir, bir minik bir sıkıntı olmuştur ve bunun için sizlerin bir destek talebi oluşturması lazım. Oluşturduğunuz destek talebinde işlem numaranızı gir- girmeniz gerekiyor. Zaten mailinizde işlem numarası dahil her şey var. Onu veriyorsunuz. Genel olarak Ersoy falan bakıyor bildiğim kadarıyla, moderatörler bakıyor. Onlar da bakacak. Eğer kanıtlamışsanız sizlere R C'yi geri verecek. Bu aynı şekilde sizin hediye etmiş olduğunuz bir kullanıcı için de geçerlidir. Çünkü biliyorsunuz ben her yayın sizlere R C vermeye çalışıyorum. Hatta ben sizlere demiştim zamanında. Video dışında, yani ben videoyu çekerken veya Discord'dayken sizlerle oynuyorum. Yayınlarda amacım sizlere R C vermek olduğu için bu sebeple sizlerin de her seferinde yayına gelip çekilişlere katılmasını istemiştim. En sonki yayında ben birine verdim. Aslında birkaç kişiye verdim. Fakat şöyle bir sorun oldu, kabul et diyor. Kankam edemem, üzgünüm. Onu ben katıla uygun yaptım maalesef. Arkadaşlar katılda Discord'dan tutun da oyuna kadar birçok avantaj var. Sizler de katıla bakıp isterseniz ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. İsterseniz de sadece destek vermek için de alabilirsiniz. Bazı arkadaşlara verdim ama hiçbiri gözükmüyor. Ben zaten iki Ağustos'tan beri çok şey yapmıyordum. Yani altı Ağustos'ta falan verdiğimi hatırlıyorum. dört gün sonra birine birkaç kişiye R C verdim. Hiçbiri gözükmüyor. Bazılarına gitmiş, bazılarına gitmemiş. Kankam ekleyemiyorum, çok üzgünüm değilim.
Hadi serisinden bir V S diyelim ve artık burada kapatalım. Hemen V S'mizi atalım. Ondan sonra da arkadaşımıza bir elveda diyelim. Şöyle bir biraz vuralım ve N T kankam sağ olasın. Fırat, demek istediğim bir şey var mı lan hiç?
Bana vermiş olduğun destekten dolayı ve arkadaşlarının da bana vermiş olduğu destekten dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Aşağıda kanalımın linki olması lazım. <chuckles> O ona ona bir tıklayın, benim de hani katılım vesaire açılsın hani isterim yani çok isterim.
<laughs> Fırat'ın da aynı şekilde izlenme saatlerinde dört bine gelmesi için uğraşıyoruz.
Evet, bu arada bu arada senin hani bütün şeylerin senin hâlâ bir ortalama izlenme sürenin artması lazım diye biliyorum.
Çık buradan, çık çık dur çık buradan.
Hani doyumsuzluk olacak ama biraz.
Yani.
<chuckles> Artık
Yani olması gerekiyor çünkü gerçekten bazen videolarım hiç izlenmiyor. En azından bir minimum bir bir buçuk K falan izlenmesi gerekiyor. Bu yüzden lütfen birden fazla kez izlemeniz bu arada bir fayda sağlıyormuş. Etkileşim sağlıyormuş. Eğer videoyu gerçekten beğeniyorsanız ve sıkılmayacağınızı düşünüyorsanız bu videoyu birden fazla kez izleyebilirsiniz.
Evet abi, sağlıyorum.
Yapacağınız her adım, sadece bot basmak veya şu abone falan, yani yan hesaplardan abone haricinde yapacağınız her güzel adım bana gerçekten destek veriyor. Bu yüzden yapmayı unutmayın. Diyeceğim bir şey var mı başka Fırat?
Yok abi, videoyu beğensinler, like atsınlar. Artı üç yüz like bekliyorum bu videoya.
Oo, artı üç yüz like. Biraz şey oldu ama bence yapabileceğimize inanıyorum. Bu videoya güzel bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fırat'a da videoma geldiği için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
<laughs> Kendinize iyi bakın.